Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte göz oyunu oynuyorum. Evet arkadaşlar. Evet, başlıyor. Evet. Şuraya girelim. Ay, yeni arkaya gitmişim. Şuraya gidelim. Bu arada bu, bu okul modunda o normalde oynamak çok zor. Çünkü paralar yani biraz zor. Neyse. Şu an giriyor. Şöyle şöyle açalım. Bakın, para bulmak çok zor diyebilirim. Bu modda. Daha iki tane buldum anca. O da anca buldum. Kapıları açıyoruz. Kapıları demişim. Dolapları. Böyle bir tane göz aldık. Ay, bir şeyler titriyor. Şöyle alsam. Ay, her şey titriyor. Bismillah. Yapalım. Cinçer. Cinçer. Ay, çok korkunç gerçekten. Biraz sesini kısıp da oynayayım. Özür dilerim şu an sesini kısayım. Aşağı inmem lazım. Ah, ah rahatladı içim biraz. Bu ses neydi ya? Bakın şu fotoğraf çok korkunç. Şu an gidiyoruz. Şurada da bir tane göz var. Onu da aldık. Tamam, iki tane olur. Gidiyoruz. Şurada bir tane göz var. İyi. Bulduk gözlerimize üç tane. Ay, bir şeyler, sesler falan yapıyor. Şöyle açalım. Evet arkadaşlar. Biraz sesini kısayım bence, çok sesi var çünkü, tamam. Evet. Tamam. Dokuz tane bulduk. Ay iyi. Göz, gözümüzde dört tane oldu. Çok iyi, tamam. Bayağı iyi bulduk yani. Şu an ay buralar da çok titriyor ya.
Yani bakalım buradan bir tane de çıkıyor. Çıktı bir tane bile. Sonra bir tane çıktı. Ah, şurada göz varmış. Ay gözümüz beş tane oldu. Tamam, çok iyi. Hayır geliyor arkadaşlar. Çok korkuyorum. Korkmuyorsunuz bir de. Bakın ama çok yavaş. Yani ben onu işte biraz, biraz oyalanıyorum. Kaç. Kaç kaç kaç. Kapıları aç, kapıları aç. Çok iyi. Hadi. Ya inanamıyorum. on sekiz çıkmazsa kapıdan girelim. Tamam. Tamam, kapıdan girdik. Ne, niye her yer titriyor ben onu anlamadım. Kaçtım artık. Işıklar yanıp ya adam. Arkadaşlar bunu da yirmi yapmak çok zor ya. Gerçekten. Hatta yirmi yapınca bir çıkış kapısını bulmak çok zor zaten. Bir de o var. Gerçekten. Gözleri bulabilirim. Ama paraları bulamam. Çok zor. Çünkü odalara koyuyorlar. Ben de hep şöyle. Ay ödüm koptu. Ben bir tane koydum para kutusu. Tamamdır. Odaya da girelim. Yok, buraya odaya girmiştik zaten. Bir tane varmış. Şey. Tamamdır. Tamamdır. Şurada bir tane göz. Altı yaptık. Tamam. Çok iyi. Bravo. Hiç harcamak istemiyorum. Çünkü önemli yerlerde kullanacağım. Tamam, para buldum. Ben kurtulabiliriz ha. Onu aldım şu an. Hiç onu altı yapmamıştım bunu. Şu saçlı başlı olan kadın ama yani bayağı bir şey, saç, saç falan olan kadın çok hızlı gidiyor ama. Hayır, şey oluyor ya, çok korkuyorum. Gözleri on sekiz, tamam, çok iyi. Ama zaten bunu bulursak bir çıkış kapısını bulmak zor işte. Onu, o var bir de. Gerçekten çıkış.
İlk oynadığım bölümde bulabilirim çıkış kapısını. Biliyorum nerede olduğunu ama burada hiç bilmiyorum. Daha yeni yükledim. Yaptım çünkü ilk oyunu. Kapıya giremiyoruz. Buraya gidiyoruz. Girmemiştik. Burası nereymiş burası? Hiç ilk defa gördüm burayı. Bakalım. Bakalım burada da bir tane göz var. Gözleri on tane yapacağız galiba. Hayır, çok korkuyorum. Ay, ay başım ağrıyor şu an, çok korkunç. Ses beni çok ürkütüyor ya gerçekten. Ya. Kata çıkalım. Tamam. Henüz ha burası. Tamam. Tamam, burada bekleriz. Burada bir tane çanta. Tamam. Bir tane bulacağız. Ha, burada buldum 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 buldum. Tamam. Tamam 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 buldum. Ah, hiç bulamam sandım çıkış kapısını. Aldım. Tamam. Neyse. Çık şuradan.
WePlay'in yeni oyunu Kızma Birader.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay. Bu arada like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.